Kampa gidiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kamp yapacağız arkadaşlar. Konuş.
Ee, merhaba arkadaşlar, merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kamp yapacağız. Niye kampta tek başıma olduğumda söyleyeyim. Köylüler korktular, hepsi gelmediler. <laughs>
Rüşvet teklif etti arkadaşlar.
E, rüşvet, rüşvet teklifi yaptı ama ben <laughs> o kadar param olmadığı için Minecraft'ta yapmadım çünkü. Ne, ne? Onun için arkadaşlar sizlerle beraber yapacağız.
Tek başına.
Tek başıma yapacağım. Şimdi gece olmasını bekleyelim. Çok heyecanlıyım. Şimdi size bazı şeyleri, detayları göstereyim arkadaşlar. Burada üç üç çeşit etlerimiz var arkadaşlar. Ee, bunlar <laughs> tavşan.
Şimdi dana.
Arkadaşlar bunları burada şey yapacağız, pişireceğiz ve afiyetle.
Ateşi nasıl yakacaksın?
<laughs> Bu var. Şimdi arkadaşlar gece olmasını bekliyoruz.
Bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar.
Like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Köylü gördüm orada. Acaba o gelir mi? Durun bir.
Gece olana kadar köyde birazcık dolaşalım.
<laughs> Köy orada demir golem var. Yok değilmiş abi. Tüccar orada.
Demir goleme sataş.
Tüccar nerede?
Ortaya aldığı şey yapmıyor, yapıyorlar. Görünmez oldu tüccar.
Aa, görmez iksiri olur muydu şu?
Bak. Bak şurada. Şurada.
Tamam da tüccar da gör. Kaç.
Görecek şimdi.
Kaç. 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 Lamalar niye bize tükür? Ya bir kere tükürdünüz yeter ha.
<laughs>
Bir kere tükürdü yeter artık.
Yüzüne yüzüne tükürüyor.
Hadi gel buraya, kaçma.
Orada ne yapıyorlar o köylü?
Hey köylü köylü köylü. Kapıma gelecek misin?
Hayır.
Ne sesi varmış bunda da. <laughs> Arkadaşlar evime girdim. <laughs> Nasıl olmuş evim? Aslında bu <laughs> evim değil, köylüden çaldım.
Hey hey, beni döverek niye buraya girdin evime?
Polis çağıracak, demir golemi çağıracak.
Demir golem yakala oğlum bunu.
Hay arkadaşlar saklanmam lazım. Ya hepsi, hepsi şaka.
Aa bu.
<laughs> Niye böyle bir şey yapıyoruz ki?
Bilmem ki canım.
Hala gece olmadı. Gece gece olmadı.
Evet arkadaşlar, videoyu durdurarak gece olmasını bekleyeceğiz.
Evet. Gece olsun artık. İki saattir gece <laughs> olmuyor. İki saat geçti.
E, boş boş neye bakıyorsun şu anda?
Dur bir dakika, kampı detaylarını gösteririm. Ben şey yaptım. Üç köylü gelecek zannettim ve birlikte yemek yiyeceğiz diye zannettim. Ama korkaklar <laughs> gelmediler.
Az önceki içinden birisiydi. Onun adı Hamza'ydı. <laughs> Gelemediler.
Evet. Hamza'yı tanıyor musunuz bilmiyorum ama
Geçenki videoları izleyin, Hamza'yı tanırsınız.
çiftçi <laughs> Hasan da oradaydı. Bu böyleyle zombileri öldürürüz.
Tekrardan basman lazım.
Yok, ben böyle <laughs> dolaşırım etrafta. Kim bana yan bakan, kim bana yan bakan?
Demir golem gelir ve ben diyor.
Kim bana yan bakan, sen mi? Bu hayır, bu bizim çiftçi Hasan'a. Ya çiftçi Hasan nerede? Aç kapıyı.
Hayır, açmayacağım.
Böyle yiyeceksin dayağı. <laughs> Gel buraya.
Ben demir golemin yanına gideceğim.
<laughs> Git ne ya. Ve işte bu, yuppi.
Eline ne geçti şimdi bunu atarak?
Bilmiyorum. Alabiliyor muyuz yoku?
Aldım bak.
Aldım aldım. Kim bana yan bakan? Durun.
Kulenin üstünde bir kız var. O.
Vuralım o kızı.
Adapsiz.
<laughs> Bu Mars'a gider mi? Onu da bilmiyorum. Mars'a gidecek mi?
Aha da gitti.
Hani hani yukarıda falan gidiyor ya.
Videoyu durdur. Karanlık olmasını bekleyelim.
Yok o şimdi o ok nerede? Tek aklımdaki soru ok. Ok. Videoyu durdular.
Gece.
Gece olduğunu gördüm, gece oldu. Gece oldu. Şimdi kampımızın macerası devam etmeyebiliriz. Ya her zaman bunlar mı başımıza gelmek zorunda? Kaç kaç kaç.
<laughs>
Ya her zaman bu şeyle başımıza gelmek zorunda olamaz. Böyle bir böyle bir şeyi kabul edemem arkadaşlar. Maalesef. Hadi sa- savaş müziğini koy. <laughs> Arkadaşlar ben de acıktım. Şimdi şu kamp ateşini bir yakalım. Etlerimizi alalım, mis gibi etlerimizi.
Havalı oldu ha bu müzikle.
Evet, havalı oldu.
<laughs>
Şimdi çok havalı oldu.
Bunu montajlayacağız tabii ki de. Müzikle montaj.
Bakın gördüğünüz gibi şimdi ne pişirelim? Tavşan mı? Sığır mı? Yani dana mı? Kuzu mu? <laughs> Koyun mu?
Koyun.
Ve koyunu pişirmeye başlayalım.
Kendisi gelecek şimdi. E, ehe, ehe.
<laughs> Hala pişmedi. Aa işte pişti sonunda.
Pişti. Yaşasın, yiyelim. Yiyelim. Ay yerde kaldı. Pis pis oldu bu. Beni birisi vuruyor.
Hayır, ateşe girdiğinde oluyor.
Oluyor mu öyle şey?
Evet. Evet.
Ya kamp çok iyi geçiyor. Kamp günümüz çok iyi geçiyor.
Şimdi uyumak. Uyumak zamanı.
Hayır birazcık daha.
Daha ne istiyorsun? Savaştık. Kamp yaptık. Ama video uzun olmasın hadi.
Dur dur dur. Yo ben <laughs>
Gitme ya, orada çiftleşiyorlar. Hadi yat. Yatak da seçiyor ha bu. Uyuyalım bakayım.
Çok iyi bir gün oldu. Hala kamp yakalım.
Evet, ateş ateşi söndürelim.
Evet arkadaşlar. Çok havalı değil mi? Bence hiç havalı değil. Heyecanlanmadım bile.
Videonun sonuna gelmek üzereyiz.
Evet. At şunu. Evet. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
Ee, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ve kanala abone olmuşsunuzdur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bu tarz videoların çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Beni sevindirin arkadaşlar.
Arkadaşlar bir videonun daha <laughs> söylemiştim.
Tamam, kapatalım hadi kapat.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kapat kapat kapat.
Zombiler ne yapıyordur?
Çiftleştiler ya, çocuk oluyor şu anda.